Yıllardır Müslümana yapılan zulme susan, her fırsatta İslam'a bütün kinini kusan, bizden gibi görünüp düşman safında pusan, vatan hainlerinin yüzlerini gördünüz. Hepsi birden bir anda bak Yahudi oldular. Papaz zaten hazırdı, hahamı da buldular. Eksik meksik kalmadı, anca tamam oldular. Anca tamam oldular, anca tamam oldular. Bunları tanıyorum, dün de Ermenidirler. Ama onlara sorsan vatanperveridirler. Bu memleket bunlarla niye ayakta duruyor? Bunların dedeleri bu oyunu kuruyor. Daha düşman aranmaz, en büyük düşman bunlar. Bizim gibi görünüp bize düşman olanlar, bize düşman olanlar, bize düşman olanlar.